YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün Sundance seçkisinden izlediğim 88 film arasında 72. sıraya yerleşen Shayda ile ilgili görüşlerimi önümüzdeki hafta Suç ve Ceza Film Festivali'nde kapanış filmi olarak Türkiye premierini yapması öncesi paylaşıyorum.
من وقتی می‌ترسم چیکار می‌کنم؟ به خودم می‌گم.
Şeyda'da Nura Niasari özellikle Avustralya'da Müslüman ve kadın olmak üzerine çok böyle duygusal bir film yapmak için yola çıkıyor. Bu açıdan da zaten Shayda isminin arkasında da bu şekilde alıyor gerçekten. Ama özellikle yani baştan itibaren hani oryantalizmi üzerine geçemeyen, oryantalizmden kurtulamayan bir film Shayda. Bu açıdan da hani gerçekten de Nura Niasari hani şeyden Cate Blanchett'in özellikle bu şey noktasında zaten işte bundan önce yaptığı şeyler, yapımcılıklar falan noktasında da en zayıf yapımcılık yaptığı filmler arasında özellikle en zayıfı olabilir hatta. Gerçekten de Şeyda'da gerçekten hani bu açıdan dikkat çekici bir oryantalizm şeyi var, gösterisi var ve şeyde özellikle işte anne kız ilişkisi noktasında hani bir böyle duygusal bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama orada gerçekten de şeyin ya Avustralya'da yaşamak falan derken hani çok böyle Avustralya çok da hani bizi ilgilendiren bir iddiaya sahip, şeye sahip değil zaten. Dünyaya öyle bir yaşayışa sahip değil. Ve bunun ötesinde de gerçekten çok böyle gerçekçiliğin mağdur olmuş. Yani Kapernaum'la akrabalık kuran bir Kapernaum soyundan bir kenar mahalle şeyine dönüşmüş yani. Kenar mahalle anne kız ilişkisi filmine dönüşmüş. O anlamda da gerçekten melodramatik noktaya fazlasıyla gidiyor. Aslında mesafeli gözükse de ciddi anlamda hani şeyde de Avustralya'da da hani şiddet uygulayan bir eş olabileceğine dair bu anlamda soru işaretleri yaratıyor tabii ama buradaki özellikle Zar Amir Ebrahimi haricinde filmin akılda kalacak bir tarafı yok. Zar Amir Ebrahimi gerçekten başrolde döktürüyor. Zaten Holy Spider'dan itibaren ciddi anlamda sektörü etkisi altına aldı. Hani hangi filmde oynasa zaten yıla damga vuruyor. Hani o anlamda gerçekten de hani burada da onu gerçekleştiriyor gerçekten yani. Hani zaten bu sene içerisinde Tatami'de de oynamıştı.
O anlamda da hani şeyi Zar Amir Ebrahim haricinde oryantalist bir melodram olarak alınabilecek bir film. Ama başrol performansıyla bir şey, belli bir seviyenin, belli bir kalitenin sözünü veriyor.
Özellikle şeyde hani Persian Version hani yönetmeni Meryem Kaşavars mesela hani İran'da Circumstance'da da öyleydi. Hani böyle bir göçmen öyküsü anlatırken çok böyle stilize sineması hale getiriyordu bunu. Burada ise onu ya Baran'la daha ziyade hani Majid Majidi'nin en klasik ve oryantalist filmiydi. Onunla akraba hale getirmiş. Onu da söylemeli. Yasari 2020'lerde Goran Stolevski özellikle Makedon asıllı Avustralyalı queer sinemacı olarak 2020'lere damga vurdu. You Won't Be Alone başyapıtı, işte Housekeeping for Beginners var, başka bir filmi de var. Böyle bir şey varken, örnek varken ortada hani onun filmleri kadar orada da göçmen hikayeleri anlatılıyor tabii. Heyecan yaratan bir şey yok ortada. Avustralya'da turistik bir gezi, oryantalist turistik gezi niyetine deneyimleniyor. Onu söylemek.
Benim Shayda'ya puanım 10 üzerinden 3.7. Sizin Shayda'ya puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.